Herkese selamlar. Bu videoyu normalde motosiklet üstünde çekmeyi düşünüyordum. Ama havadan kaynaklı olarak pek mümkün gözükmüyor. Yani şu an yağmasa da yağıp kesilmesi, en azından kameraya su gelmesi vesaire iyi izlenim vermeyebilir diye düşündüm ama böyle ne kadar iyi bir izlenim veriyorum bilmiyorum. Ama sıkıcı olmaması için motorda yapmak daha zevkli olurdu diye düşünüyorum. Belki bundan sonraki video gelirse eğer motosiklette olur. Öyle dertleşmek için, paylaşmak için, düşüncelerinizi, görüşlerinizi, aklımdan geçen şeyler hakkındaki fikirlerinizi merak ettiğim için aslında bu içeriği paylaşıyorum. Bir amacım yok. Olabilir. Amaç türetmek kolaydır. Ama şu an için bir şeyim yok. Herhangi bir yazılı metnim de yok. Öyle spontane bir şekilde fikirlerimi, düşüncelerimi paylaşıyorum. Herhangi bir bilgi paylaşmayacağım. Bir şey öğreten pozisyonda olmayacağım. Tarzım değil zaten. Yani zaten istediğiniz her şeyi her yerden öğrenebiliyorsunuz. Burada fikir alışverişini sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmiş olmak beni mutlu eder. Bu. Ben ne yapıyorum? Uzun zaman oldu birçoğunuzla görüşmeyeli. Hiçbir şey yapmıyorum. Neden dersiniz? Motivasyon eksikliğim var. Aslında kişisel olarak mutluyum. Ama mutsuzum da aynı zamanda. Bunu başka yerde olsam mutlu olur muyum? Bilemiyorum. Yani mutsuzluk devam edebilir gibi geliyor. Tamamen konu motivasyonla alakalı bir şey. Ama motivasyon kaynağım da yaşadığımız ülkeyle ilgili olunca <clears throat> bir tıkanma yaşadığımı söyleyebilirim. Öyle. Bilmiyorum. Benzer şey sizlere var mı? Onu da merak ediyorum açıkçası. <clears throat> Şöyle bir gerçeklik var. Şimdi kendi hayatımın geneline baktığım zaman da yaptığım her işi bitirdim. Dolayısıyla başladığım işi bitireceğim için hiçbir işe başlamak istemiyorum. Çünkü <laughs> kısa sürede bitmezse sıkıntı olacak benim için. Dert olacak. Böyle hemen hızlı bir şekilde başlayıp bitsin tarzında bir mantıklı bir şey içinde olmak istiyorum. Ama öyle bir şey de henüz gelmiyor aklımda. Çünkü yapısal olarak hep böyle kalıcı fayda sağlamaya odaklı işlerin içinde yer aldım. Kolektif işlerin içinde yer aldım. Ama Böyle hemen yap, bitirler kolektif olmuyor. Bir de tekil çalışmak benim tarzım değil. Yani evet, çok toplumdan kendini soyutlamayı başarabilen bir karakterim, bunu kabul ediyorum. Ama aslında hayatımın hiçbir evresinde yalnızken bir şey yapmadım. Bir de tek başıma bildiğimi okuyan bir model değilim. Yani kendi düşüncelerini çok seven bir karakter de değilim aslında. <laughs> Kendimi sevmiyorum değil. Kendi düşüncelerimi beğenirsem o zaman ben merkezli bir anlayış türüyor ve bu herkesin hoşuna gitmeyebiliyor. O ortayı yakalamak, herkese bir gülücük dağıtabilme meselesi işte o kolektiflikle beslenen bir hikaye. İşte onu sağlayabilmeniz için de, yani en azından benim şu an yanıma çekeceğim insanlar çerçevesinde baktığım zaman da gerçekten kaliteli bir iş yapma zorunluluğum var. Öyle anlık bir şeyi paylaşıyorsam işte bu sosyal medyada <laughs> tuvalette paylaştığım Reels videosu gibi bir şey olur. <laughs> Ama onlar da iş değil. Baktığınız zaman da. Bir şey yapmak istemiyorum. Üretmek istemiyorum açıkçası. 2019 yılında çok harika bir iş başardık. Marmara Bilişim Zirvesi gibi bir organizasyon. İki salonda eş zamanlı oturum. İşte 3 farklı atölye. Böyle dev bir etkinlik. 750'den fazla katılımcı vardı. 2500'ün üzerinde de kayıt aldık biz. 3'te 1 bu arada katılımcı oranında etkinliklerde iyi bir rakamdır. Böyle bir şeyden sonra pandemi süreci devreye girdi. Orada da bir dijital içerik üretme konusunda kendimizi geliştirme durumumuz oldu. Hatta çalışmayı da bu noktada pivot ettik zaten, dönüştürdük tekrardan. Aytunga'nın evrimindeki en büyük temel hikaye aslında pandemi süreci baktığınız zaman da. Sonrasında benim kendimle ilgili <clears throat> hayatım işte 2022 benim için berbat bir yıldı. Birçoğunuz için belki 2023 aynı şeyi ifade ediyor olabilir. Bilmiyorum. Yani depremden kaynaklı olarak oradaki travmaları düşününce hatta benim 2022'imden daha kötü bir yıl geçiren insanlar olduğunu kabul ediyorum ben kendi içimde. Elbette ki şükretme nedenim değil. Yanlış anlaşılmasın. 2022 benim için gerçekten travmatik bir yıldı. Kazasıydı, kayıplardı vesaireydi. Hiçbir şey gerçekten o zaman mutsuzluktan bir şey üretmek istemiyordum ben.
Geçen sene öyle değil. Geçen sene birçoğunuza göre işte az önce ifade ettiğim gibi aslında kendi açımdan çok keyifli bir yıl geçirdim. Kendimi tamamlama, kendimi tanıma, kendimi dinlendirme yılı gibi geçti benim için 2023. Bir de 2023'te büyük bir organizasyon, daha doğrusu bir belgesel çalışması niyetim vardı. Yapabileceğim, yani yapmış olsaydım bir tek onu yayına alacaktım. Aytunga içinde. O da Türkiye'nin tabii ki 100. yılına istinaden yapmayı planladığım bir şeydi. Hatta saygın akademisyenlerle isimlerini paylaşmam doğru olur mu bilmiyorum. Paylaşmasam daha iyi olacak. Ama benim dokunduğum insanları az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Gerçekten kaliteli, en nitelikli kişilere dokunma noktasında şanslı kişilerden biri olduğumu düşünüyorum. 100. yılda da bu tarihsel süreci ve bugünü, yarınki hedefleri anlatan bir belgesel niyetim vardı. Belki başkaları yapar diye düşündüm ama başkaları da yapmadı. O da ayrı bir konu. Benim yapasım da gelmedi. O da siyasal nedenlerden kaynaklı olarak. Eşim bana diyeceksiniz uzaya astronot gönderiyoruz. <laughs> Bu mu motivasyonu düşürüyor? Yok, o konu öyle bir şey değil. Bunu tırnak içinde belirtmem gerekiyor. Belki yanlış düşündüğümü düşünüyorsunuz ama gerçek bu. Bir üniversite eğer bir öğrencisini Amerika'ya, Japonya'ya, Avrupa'ya, Afrika'ya gönderiyor, onun masraflarını üstleniyorsa bu üniversite için alkışlanması gereken bir konudur. Üniversite o öğrenciler geldikten sonrasında o öğrencinin veya girişimcinin yeni bir şey üretmesini ya da daha ürettiği şeyin daha iyileşmesini, bir şeyler vizyon, bakış açısı kazanıp bir şeyleri var etme noktasında bir faaliyetin içinde bulunuyorsa, giden öğrenciler geri gelip bunları yapıyorsa o zaman ortada bir başarıdan söz edebiliriz. Astronotumuz için de aynı şey geçerli. Bir ülkenin mühendisini, pilotunu uzaya göndermesi, uzay deneyimi yaşatması gerçekten alkışlanması gereken, takdir edilmesi gereken bir hikayedir. Ama bunun başarılı olması ya da kalıcı başarı getirmesi ancak o pilotlarımız, mühendislerimiz ülkeye geri dönüş yaptıklarında yeni bir şeyler üretiyor noktasında adım atıyorlarsa evet, o zaman buna biz başarı diyebiliriz. O zaman ayakta alkışlamayı bırakıp önümüze deriz saygıyla. Bu bir süreç. Ben olumsuz görmüyorum. Ama elbette ki harcanan paralarla buradan oraya roket de gönderebilirdik belki. Ama işte o bilgiyi satın alma süreçleri, bilginin paylaşılması ya da işte o bilginin edinilmesi hikayesi hakkında detaylı bilgiye sahip olmadığımız için boş bir muhalefette yapmak istemem açıkçası. Yine de bu gerçekleşen durum kıymetli.
Velhasıl kelam öyle, ben kendi yaptığım çalışmalardan biliyorum. Bu ülkeye sunduğum çalışmalardan biliyorum. Bu ülkedeki çok güçlü insanların bakış açılarını bizzat göz göze, burun buruna deneyimleme imkanım olduğu için bazı şeylerde umudumun olmaması normal. Takdir edersiniz ki. Ama belki bu benim başarısızlığımdır, ahmaklığımdır. Bilemeyiz. Yani ülke bu geçen yüzyılı çok farklı değerlendirebilirdi. Değerlendirmemesi için elinden gelen bir anlayışla yönetildi. O anlayışta devamlılık sağlıyor ve bundan herkes mutlu, memnun. Ben ülke konularında açıkçası çocuğum olsa kara kara düşünürdüm. Hatta geri zekalı olması için Yaradan'a yalvarırdım muhtemelen. Çünkü mutlu olabilmesinin tek yolu bu diye düşünüyorum. Şark kurnazı olursa değil. Şark kurnazı olursa ne bileyim yandaş, yardakçı, bir şekilde yolumu bulurum, kısa günün kârına bakarım kafasıyla yetişmiş bir evlat olursa zaten evlatlıktan reddederim ben öyle bir çocuğu. Neyse ki çocuğum yok. Şimdi motivasyon eksikliğimi düşündüğüm zaman da başarısızlık mı desek? Geçenlerde bir arkadaşım bana şey söyledi. Ne oldu dedi, Aytunga dedi çok uçuyordu, kaçıyordu, herkes ona girecekti, şöyle olacaktı, böyle olacaktı, niye olmadı falan diye. Ya birincisi ben o tonda konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Ama konuşmuş olabilir miyim? Evet olabilirim. Yükselerek. Çünkü sonuç olarak yaptığım işi satma pozisyonundayım. Ben motosiklet sürüyorum. Şimdi bindiğim aracın kaza yapma ihtimalini biliyorum. Kaza yaparsam sakat kalacağımı biliyorum. İyi ihtimalli bir şekilde ölebileceğimi biliyorum. Yani ölürsem kendimin şanslı olduğunu düşünüyorum şahsen. Şimdi ben o makineye bindiğimde kaza yapacağım diye kendi kendime söylersem ve evden her çıkarken anneme ya anne ben kaza yapabilirim, işte hakkını helal et deyip evden çıkarsam ne o kadın benim motosiklete binmeme gönül rızası gösterir, ne ben o motosiklete bindiğimde onu kontrol edebilirim.
O beni üzerinden atar. At değil bu diyeceksiniz. Makina evet ama ata da güven vermen için kendine güvenmen gerekiyor ya. Motosiklet de aynı şey. Orada makineye güven vermiyorsun belki ama kendine yine güven vermek zorundasın. Girişimcilik hikayesi de esprisi de bu şekilde bir şey. Ve ben elbette ki işimin tutacağını, işime inandığımı ifade edeceğim. Gelelim bu Türkiye'deki yatırım anlayışına. Maalesef artık tefeci gibi bir kültür yerleşmiş durumda. Herkes garanti bekliyor. Adam şunu söylüyor. Ben bankaya veriyorum diyor. 40 bin lira ayda geliyor zaten diyor. 400 bin ayda geliyor zaten diyor. Sen diyor bu parayı bana, ben ona 6 ayda belki geri vereceğim bu parayı. Adam bir ayda kazanıyor bu parayı. Böyle bir anlayış yayılmış durumda. Bunu da ben değiştiremem, kıramam tek başıma. Değiştirecek anlayış da değiştirmek isteyen bir tutumu sergiliyor. Emin değilim çünkü öyle olsaydı bugün bizim çalışma yatırım almıştı açıkçası. Gücün sahipleri neyin sahibi oldukları için kendilerinin güçlü olduklarını düşünüyorlar bilmiyorum. Yani bildiğim bir şey de var. Birileri benden korkuyor. Onu iyi biliyorum. Bu da iyi bir şey. En azından yarın ben kendim bir şekilde ticari başarı gösterirsem, yani paralanırsam, o zaman <laughs> bu arkadaşlar ya beni destekleyecekler ya da benim büyümem için hata yapacaklar demektir. Bunun dışında başarıyla alakalı kolektiflik meselesi var ortada. Yani kalıcı işler yaptım ben. Hep fayda sağlayan motivasyonum vardı. Yani mesela tam kaynakta kaliteli, nitelikli bilgiyi ulaştırabilecek insanları röportajlarını, kayıtlarını yayına alıyorduk. Dijital dergi olarak bunu ortaya çıkartıyorduk. Oradaki kısasımız da bizim erişmek istediğimiz nokta Wikipedia gibi bir havuz oluşturabilmekti. Onun fazlaları vardı ama o işi ticarileştirmeyi beceremedim ben. Ama çok kaliteli, kıymetli insanlardan bilgi almayı, hatta herkesle konuşmayan insanlardan, işte Ara Güler gibi, rahmetli Ayşen Gruda gibi çok böyle değerli isimlerle birebir ait oldukları, aitlik hislerinin olduğu yerlerde kayıtlar alabilme şansımız oldu. Çok değerli akademisyenlerin, işte düşün, adamın makale yazması lazım, kitabını bitirmesi gerekiyor. Onca işin arasında bir de akademik ıvır zıvırlar var. Ama ona rağmen senin için 2 saatini, 3 saatini ayırıyor. Ve bu işleri ben hiçbir zaman tek başıma yapmadım. Bir ekiple beraber yaptım.
Onlar da bizi kırmadılar sağ olsunlar. Ha işte onu parayı dönüştüremedim. O ekibin beslenmesi, o işin oturması, kemikleşmesi. Zaten o projede sebeple Aytunga doğdu. Yani Aysal'ı eğer izliyorsa buradan selamlarımı iletirim. Öyle bir şey var. Yani Aytunga büyür, gelişir, gelişmeye devam eder. Çünkü kalıcı bir vizyon ortaya koymaya çalıştım. Ortak bir bakış açısıyla işi şekillendirmeye çalıştım. Taraf tutmadım, yan tutmadım, adam seçmedim. Dolayısıyla içerideki içerikler bugün hala tüketilebiliyor. O üretilmiş olan içerik formatlarının daha iyileri, daha kalitelileri referans alınıp daha ileri seviyede işler için türetilmeye, üretilmeye devam ediyor. Bu anlamda ben kıymetli bir iş yaptığımı düşünüyorum. <clears throat> Yani başarısız olduğum bir konu olduğunu düşünmüyorum geçmişimde. Ne istediysem elde ettiğimi düşünüyorum. Sadece finansla ilgili sıkıntım var. Çünkü rekabet etmek istediğim ortam pahalı. O pahalılığa karşı ayakta durmaya, yani bireysel olarak ayakta durmaya çalışan bir pozisyondayım şu an. Dolayısıyla güçlü bir ekip yeniden oluşturmam bir zaman alacak bir süreç. Ekiple olmayan işlere de girmek istemiyorum. O yüzden herkesin yaptığı gibi şeyler de yapmak benim tarzım değil. Öyle kenarda bekliyorum ya şimdilik. Ama Marmara Bilişim Zirvesi'ni 2024'te yapacağım. Bu yıl içinde gerçekleşecek. Nerede gerçekleşir? Nasıl gerçekleşir? Kimlerle gerçekleşir? Hiç bilmiyorum. Ama kesin olan şu. Geçen sene depremden kaynaklı olarak girmediğim bir işti. Ama bu yıl kesinlikle bu işe adım atacağım. 100. yıl için yapmayı düşündüğüm belgesel hikayesini de muhtemelen bu yıl gerçekleştireceğim. Ama ne zaman yaparım, ne zaman yapmaya çalışırım, başlarım hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi yani başladığım işi bitireceğim düşüncesi eğer doğru zamanda bitmezse benim için sıkıntı yaratacağından dolayı hiçbir işe başlamamayı tercih ediyorum gibi bir dönemin içindeyim. Yani hem para kazanabileceğim hem de yapmaktan zevk alabileceğim işler yapmak niyetim. Bilmiyorum. Yani tuvalette paylaştığım <laughs> Reels videoları ya da bu içerik bilmiyorum nereye bir yere varacaksa eğer mesela bu ne getirir ne götürür hiçbir fikrim yok. Ama öyle şeyler de olabilir belki. En azından denemiş olurum diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani çok böyle boşlukta hissediyorum ben kendimi. Şu an hiçbir şey böyle üretesim yok.
Ama üretmek istediğimde çok şey var. İronik bir durum. Ülkeyi terk etsem bir şeyin değişmeyeceğini çok iyi bilenlerden biriyim. Çünkü bulunduğun yerde mutlu olmayı beceremiyorsan gittiğin yerde mutlu olamazsın zaten. Ülkeyle ilgili sıkıntılar başka. Yani o tamamen <clears throat> vizyon meselesi. Ki bence ülkesini seven herkesin benim rahatsız olduğum şeylerden rahatsız olması gerektiğini düşünüyorum ben. Yoksa herhangi bir topluluğa karşı bir nefretimiz elbette ki yok. Türklüğe hakaret etmenin, Türklüğe zarar verecek herhangi bir eylem içinde olunmadığı sürece beni bunun dışında geri kalan bütün problemler çözülebilir olarak gördüğüm şeyler. Ama Türkiye, tarihe saygısı olmayan insanlara tahammülüm yok. Ya da herkesin inanmak zorunda olmadığı şeylerle, herkesin inanmadığı için suçlayarak kendini dikte etmeye çalışan zihniyetler. Ne bileyim, elin topluluk olunca, birkaç kişi etrafında olunca kendisini güç zanneden embesiller. Beslenmediği sürece geri kalan bütün her şey çözülür. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti ilkeleri, kuruluş temeli açısından dünyada çok az devlete denk gelecek nitelikte sağlam bir temele sahip. Hepsinden belki daha sağlam bir temele sahip olduğu için bu kadar saçma sapan duruma rağmen yıkılmamış bir devlet. Bundan sonra da yıkılmayacağını emin bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü benim gibi milyonlarca insan var. Neyse ki. Bizim işte ait olduğumuz yerde, olmamız gereken yerde olmamız gerekiyor. Benim geçen sefer hatırlarsanız özür dileme sebebim de ait olmam gereken, ait olduğum yerde olmamamla alakalı bir öz eleştiri vardı kendi içimde. Birileri o öz eleştiri yapmaktan kaçsa da ben hiçbir etkisi olmamasına rağmen, belki de hiçbir sorumluluğu olmamasına rağmen, hatta tam tersi sebepsiz ve nedensiz bir şekilde bir şeyler yapan, katkı sağlamaya çalışan, ülkeye hizmet eden bir adam olmama rağmen özür diledim. Bir şuur olsun istedim en azından. Öyle. Ben anlattığım şeyler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, görüşlerinizi merak ediyorum. Yani herhangi bir söyleyeceğiniz söz, iyi veya kötü, bir bakış açısı kazandıracaktır diye düşünüyorum. Öyle. Görüşürüz.